Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir lazanya yapacağız. Malzemelerimiz 1 paket lazanya, kaşar peyniri, kıymasını hazırlayabilmemiz için 400 gram kıyma, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı, sıvı yağ, 2 adet soğan, 2 adet havuç, 4 adet domates, sarımsak, tuz, karabiber. Beşamel sosu hazırlamak için malzemelerimiz 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı tereyağı ve karabiber. Lazanyamızın ilk önce kıymasını hazırlayacağız. Hemen bir kaşık tereyağımızı koyuyoruz. Üzerine azıcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Evet, tereyağımız biraz eridikten sonra ilk olarak soğanlarımızı kavuracağız. Soğanlarımızı 5 dakika kadar kavuracağız. Sonra hemen kıymamızı, ardından havuçlarımızı koyacağız. Bu arada ince küp küp doğradık soğanlarımızı. Hatta havuçlarımızı da bu arada göstereyim. Havuçlarımızı da bu şekilde ince ve küp küp doğradık. Soğanlarımız kavruldu. Hemen kıymamızı ekliyoruz. Şimdi kıymamızı böyle eze eze kavuracağız. Şimdi havuçlarımı ekliyorum. Havuçlarımı beraber de biraz kavuracağım. Evet, havuçlarımızı da biraz kavurduk. Şimdi hem renk hem tat vermesi için salçamızı, sarımsağımızı ekliyoruz. Sarımsak tabi sevmeyenler koymayabilirler. 1 çay kaşığı karabiber ve tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi bunları da kavuralım. En son domatesini koyacağız. Ondan sonra pişmeye bırakacağız. Salçamızı da iyice yedirdik. Şimdi domatesimizi ekliyoruz son olarak. Domateslerimizi de güzelce rendelemiştik.
Artık kıymamızı bir 20 dakika kadar altını kısıp pişmeye bırakacağız. Kıymamız olurken biz de bir taraftan beşamel sosumuzu hazırlayabiliriz. Beşamel sosumu hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağım vardı. Üzerine yine birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağım eriyince hemen unlarımı koyabilirim. Tereyağım eridi. Unumu ekliyorum. Evet, böyle tepeleme 2 yemek kaşığı un. İyice kavuracağım. Ondan sonra sütümü ekleyeceğim yavaş yavaş. Unumuzu iyice kavuruyoruz. Görüyorsunuz, bayağı bir kavurduk. Kokusu iyice çıksın. Şimdi yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Sütümü eklerken artık çırpıcıya geçeceğim. 2 yemek kaşığı un koymuştum. 4 su bardağı da süt koyuyorum. İyice karıştıra karıştıra. Evet, beşamel sosumuz kaynadı. Karıştıra karıştıra pişirdik. Şimdi 1 çay kaşığı tuz ekleyeceğim. Ve 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum.
Şöyle bir karıştıralım. 10 dakika altını kısıp pişmeye bırakacağız. Kıymamız pişti. Bir 10 dakika kadar dinlendirdik. Aynı şekilde beşamel sosumuz da pişti. Gene bir 10 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi artık tepsimize geçiyoruz. Lazanya paketimizden yaklaşık 24 tane lazanyamız çıktı. Lazanya çok küçük bakkallarda bulamazsınız ama büyük marketlerde bulabilirsiniz. Makarna bölümünde satılıyor lazanyamız. Şimdi tepsimizin en altına lazanya koymuyoruz. Belki direkt börekmiş gibi düşünebilirsiniz. İlk olarak kıymamızı koyacağız. Şöyle altına. Hemen üzerine biraz da beşamel sos koyacağım. Evet, artık lazanyalarımı koyabilirim. Gene ilk önce kıymamı koyacağım. Yine beşamel sosumuzu gezdiriyoruz. Böyle karıştırmayacağız. Üzerine dökmeniz yeterli olur. Şimdi artık ikinci katından sonra ara katlara da hepsine de kaşar peynirimi serpiyorum. Ben kaşar peyniri yerine Rize'den getirdiğim muhlamalık peynirden kullandım. Daha güzel erisin diye. Kaşar peyniri veya dil peyniri de kullanabilirsiniz. Şimdi biraz önce böyle dik dik koymuştuk. İkinci katımızı bu sefer tam tersi koyuyoruz. Yani bir dik bir yan, bir dik bir yan gibi düşünün. Sonra bir sonraki katımızı yine böyle dik dik koyacağız. Evet, bu işlemimizi yaklaşık 4, 3, 4 kat yeterli olacaktır. 4 kat bu şekilde yapacağız. Aynı şeyler. İlk önce kıyma koyuyorum. Sonra beşamel sos, sonra kaşar.
Evet, 4 kat dizdik lazanyalarımızı. Artık üzerini bu şekilde bırakmayacağız. Yine aynı şekilde altına koyduğumuz gibi üzerine de gene ilk önce kıyma koyuyoruz. Beşamel sosumuzu da koyduk. Artık üzerine kaşarımızı koyup fırına veriyoruz. 220 derece ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Daha alta yakın koyuyorum ve 20 dakikada lazanyamız hazır olacak. Lazanyalarımız pişti. Şahane gözüküyorlar. Hemen servise başlıyoruz. Lazanyalarımız pişti. Görüyorsunuz kat kat çok lezzetli oldular. Eğer videomuzu siz de beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.